Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars ve Brawl Stars arkadaşlar. Altın Spike kostümünü aldım arkadaşlar. Yani gümüş Spike kostümünü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. 10.577 param vardı ve bunu aldım arkadaşlar. Cidden güzel kostüm ve parıltılı. Çok hoş duruyor. Ya ayrıca arkadaşlar şurada iki tane kutum var. Belki Griff çıkar, o da belki. Şu gümüş Spike'la hemen bir oynayalım arkadaşlar. Bence güzel kostüm. Ve bu arada arkadaşlar Brawl Stars'a TikTok videosu çekmeye başladım. İzlemeyi unutmayın. Yani başladım, daha yeni 3 video falan var sanki TikTok olarak. Araya yenildik. Neyse yani güzel kostüm işte arkadaşlar. Böyle. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup videoma like atarsanız sevinirim. Yani ben kostümü beğendim. Parıltılı ve güzel. Şık duruyor. Şöyle. Bunu öldüremeyiz. Öldürürüz aslında ama çok güzel öldürdük. Hesaplaşma artı oynamıyorum. Normal map'te oynayacağım arkadaşlar ya. Yani güzel kostüm. Hadi be. Neyse. Arkadaşlar bu da böyle kostüm işte. Evet, gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar şu kutuları açalım hemen. Zaten çok bir şey çıkacağını sanmıyorum. Bakalım bir de çıkarsa çok mutlu olurum ya. 5 ya da 6 arkadaşlar. Bakalım. Part 5. Evet demiştim zaten. Hiç ummuyorum. Çok dandik bir şey ya vallahi. Hiç sevmiyorum şöyle olmasını. Ne karakter çıkıyor ne bir şey çıkmıyor. Hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar bana ya. Ama işte geldi. Yani arkadaşlar zor karakter çıkarmak ya. 43 karakterim var.
Arkadaşlar böyle bir kişi var kulüpte. 20K kupa oldum ya. Sonunda. Gerisi zaten zor. Hatta bayağı zor arkadaşlar ya. Arkadaşlar burada ben size bir soru soracağım. Hani bazı bana bir videoda şöyle bir şey gördüm. Dediler ki eğer yani Map Maker yaptığını Supercell'e yollarsan dedi Supercell'e eğer map'i alırsa sana hediye yolluyormuş dediler. Yani elmas ne bileyim işte mega kutu gibi hediyeler falan yolluyormuş dediler. Ben o kadar map yapıp yolladım ama hiç alınmadı. Şöyle arkadaşlar bir map yolladım. Yani yollamadım ama yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani acaba diyorum arkadaşlar şu map gördünüz. Bu map'i acaba arkadaşlar Supercell'e yollasam acaba alır mı? Yoksa almaz mı? Bilemedim. Arkadaşlar. Yani bunu Supercell'e yollasam acaba kabul edip alır mı? Yoksa almaz mı? Merak ettim. Şöyle gördüğünüz gibi. Güzel bir map. Ben çok beğendim. Arkadaşlar. Güzel map bence, yollasam alır mı almaz mı bilmiyorum ama yani bilmiyorum yani atıp da sonra kabul edilmemesinden korkuyorum ya. Çünkü uğraştım o kadar o map'e. Yani map'i Supercell'e yollayayım mı yoksa yollayayım mı onu siz söyleyin arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar. Şu tipsizi bir türlü çıkartamadık ya. Ne zor karaktermiş arkadaş. Cidden ya. Bir türlü çıkartamadık. Böyle. Hatta şu oranlarını size bir göstereyim arkadaşlar. Karakter çıkarma oranlarını. Gördünüz. Yani destan oranı bayağı fazla olmasına rağmen çıkmıyor. Yani bilemedim ya, bende şans yok arkadaşlar ya da arkadaşlar bilmiyorum yani. Gerisini.
Bu arada arkadaşlar, biraz Knockout'u almıştık, gördüğünüz çok güzel bir kostüm. Bayağı iyi. Ben çok beğendim bu kostümü ya. Arkadaşlar. Normalde ben bunun videosunu çekmiştim arkadaşlar. Gümüş kostüm aldım. Spike'ın gümüş kostümünü aldım diye. İnternet çok kötüydü. Rüzgar vardı. Ben interneti kapatıp da kendi interneti açayım diye açtım arkadaşlar. Baktım ki yayın gitmiş. Tekrar açmak zorunda kaldım. Ve bunu aldığımı gösteremedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu arada arkadaşlar, TikTok videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoma like atarsanız anca o şekilde gelebilir. TikTok videosu izleyen arkadaş, TikTok videosunun gelmesini isteyen arkadaşlar like atıp abone olsun. Bu şekilde daha fazla TikTok videosu çekeyim arkadaşlar. Neyse, video bu kadardı arkadaşlar. Kısa oldu ama üzgünüm. Ben sadece bunun aldığı videosunu çekecektim ama ne yazık ki yani internet sorunu oldu. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.